Merhaba canlar, nasılsınız? Güzel pazarlar dilerim. Berduş, dön. Berduş, dön. Serinliği, bu güzelliği bir daha nerede bulacağım Berduş? Hadi işte. Berduş. Berduş. Lan. Berduş. Sana selam göndermişler oğlum. Berduş. Ha, selam göndermişler sana. Dön. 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 Dön haydi. <laughs> Ne kadar tatlı şey yapıyor olduysa. Dön dön.
Hı, bu rahatlık ne lan? Yes, that's in Netherlands. Yes, Netherlands. Hı. Ney? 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 Gözünü açamıyor. Ne? Yaşlı tosunum benim. Ney? Çok mu tatlı böyle uyumak? Dön dön. Dön hadi. Dön. Dön. Oh. Oh. Maalesef seni beğenen yok. Neden? Neden kimse beğenmiyor? He? İzleyen var ama beğenen yok. Nasıl oluyor seni? He. Tipe bak diyor lan. Seni beğenmemişler oğlum. Al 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 o zaman. Al al. Al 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 al. Masaj yap karnına masaj yap.
Hey. Yat yat. Böyle rahat bir de bulacağım. Hollanda'nın havası değişiyor. Yağmur var gene. Güneşi buldum, fırsatı buldum güneşle. Yoksa bir daha nerede bulacağım bu güneşi? Az da olsa güneş. En azından enerji al biraz, vitamin al. Burası Hollanda. Ben Kayseriliyim aslen. Burası Hollanda. Var mı içinizde Kayserili? Şu an Kayserili var mı? Kayseri, Yozgat. Kanalımızı beğenin, paylaşın, yorum yazın, yorum yapın. Aleykümselam Mardinli kardeşim, hoş geldiniz. Tekrardan. 30-35 kişi var. Yorum yazan 3 kişi. Eyvallah, eyvallah. Her taraf bizim kardeşimiz. Kayseri'si de, Yozgat'ı da, İzmir'i de, Mardin'i, Urfa'sı da her tarafta bizim kardeşimiz. O bayrağın altında toplanan herkes bizim kardeşimiz. Azerbaycan, Kıbrıs'ta dahil. Daha doğrusu Müslümanım diyen hepsi kardeşimiz.
Mardin'de havalar nasıl kardeşim? Sanırım çok sıcak ya. Hollanda bir haftadır 30 derece civarıydı. 31, 30, 29. Bugün biraz düşük. 22 derece falan. Yani hepsi bizim kardeş. Müslüman olanlar hepsi kardeşimiz. Ben öyle söyleyeyim sana kibarca. Din kardeşimiz. İstanbul kaç derece bugün abim? Yine 30 vardır İstanbul herhalde. Hollanda'nın derecesi biraz daha düşüyor. 1990'da geldim. 34 senedir Hollanda'dayım. 34 sene. İyiymiş. Fazla sıcak da değil, fazla soğuk da değil. Yani güzel bir hava var yani. Bilmiyorum, deniz esintisi olabilir yani. 26-27 derece aşırı sıcak değil. Oo, daha yükselir o zaman. Kardeş, İstanbul'da bir şişe su kaç lira normal marketlerde satılan su? Şöyle bir şişe su, yarım litrelik. Bu kaç lira? Evet. 10 lira. Ne diyor 10 lira? 35 kuruş mu yapıyor euro bazında?
Normal bir Nescafe kaç lira kurban? Ekmek 10 lira, su 10 lira. Kahve, Nescafe. Geçen hafta ben Fas'a gittim. Fas'ta kahveler ekmeğine göre bim neydi lan? Bim markete gittik. Kesilmiş ekmek 150 kuruş, euro bazında söylüyorum. Pahalıydı. Orada fiyatlar yükselmiş Fas'ta. Normal kahve içtiğimiz yerlere neye gidiyorduk? Kahvenin yanında su bedavaydı. 1 euroydu. 3 euro mu oluyor ya? Bu 3 euro vay be. Ne kadar pahalı be Türkiye olmuş be içecekler neler ya. O zaman <clears throat> bir deniz kenarında bir sabah kahvaltısı yaparsak 1000 liradan aşağı değil o zaman sabah kahvaltısı. Bu kadar var mı acaba? Aleykümselam Cemal kardeş, Hasan kardeş. Hoş geldiniz. Lütfen İsrail burada reklamını yapmayınız. Abu ne kadar pahalı ya. O zaman nasıl yapacağız ev İstanbul'a tatil yapmak istesek en az 10 bin euro mumuz mu olacak bir hafta için? Abu 1000 lira. O zaman biz Hollanda'dan oraya bir normal bir yere tatile geçsek ne kadar lazım ki? Siz böyle fiyatlar çok yüksek oldu diyorsunuz da. Siz nasıl geçiniyorsunuz? Allah yardımcınız olsun. Sonra vallahi Allah yardımcınız olsun kardeşlerim. Bu 10 bin lira bir kişi için mi geçerli? 4 kişi olursan nasıl olacak? 40 bin lira mı lazım?
Vallahi abim yani etlere niye fiyatlara bakıyorum da Türkiye uçmuş ya. Tamam biz yurt dışındayız. Bizim euro Türk parasına vardığımız zaman orada değer görüyor ama alım gücü olarak Avrupa'dan pahalı geliyor fiyatlar. Ya 4 kişi diyorsun 10 bin lira. Valla İstanbul'a da bir gitmeyi düşünüyoruz. Ama fiyatlar uçtuğundan biraz çekiniyorduk. Allah sizlerin yardımcısı olsun arkadaşlar. Ama işte biz gittik mi böyle turistik yerleri görmek işte camiler, mekanlar, eski yerlerimiz, pazarlar, böyle yerler yani. Yüksek biz gidip orada lüks şey yapacak şeyimiz yok yani. Biraz da gezip dolaşıp İstanbul'u görmek yani. Ama o zaman dışarıda tek tek alayım yiyeyim içeyim diyorsan o zaman uçmuş. Hayırlısı olsun be. Ama ne de olsa memleketimiz. Ama iki hayalim var yani. Bir doğu turu yapmak, bir de Karadeniz. Allah nasip eder, sağlık verir, kısmet olursa. Nasip kısmet be. Bakayım yılbaşında düşünüyordum. Memlekete. Bilmiyoruz ne yapacağız. Hayırlısı nasip kısmet. Aleykümselam, hoş geldiniz. Lisanın çıkkatlı keki. Niye bu kadar zor isim kullanıyorsunuz? Biraz kolay isim kullansanız da söylememiz, okumamız kolay olsa olmuyor mu? Zaten yurt dışındaki Türkçelere zayıf, zaten okumaları zor. Değişik isim kullanıyorsunuz. Sicco, Andolini. Bak bunu bile zor okuyorum. Biraz şöyle kolay isim kullanın. Gözünü sevdiğim kardeşlerim. Okuyamıyoruz.
Zaten Türkçeyi zor konuşuyoruz. Allah razı olsun arkadaşlar, sizlerle tanıştık, sohbet ettik. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Yine bir başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, saygılar. Kedim güzel yatıyor. Takipçiler de bayağı var. Yayını kapatmıyoruz bakalım ne olacak. İstanbul'un kardeş orada mısın acaba? Sicon. Mardinli kardeş orada mısın? Mardinli kardeş orada mısın? Gittiniz mi? Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.